Bir tarafta Avrupa, bir tarafta da Avrupa dışında dünyanın geri kalanı. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA iki bin yirmi üçte yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Avrupalı oyuncular versus geriye kalan oyuncular birer takıma toplandılar ve maç yapacaklar. Manchester City'ye Avrupalı oyuncuları koydum. Hemen hızlı bir şekilde takıma bakalım. Erling Haaland, Kylian Mbappe, Benzema'yı da oynatmak istediğim için Benzema'yı buraya koydum. E, on numara yani işte O F gibi sayılacak. Bukayo Saka, gerçekten Avrupalı sağ kanat yok bu arada. E, aratınca en yukarıya çıkan en yüksek reytingli sağ kanat Bukayo Saka oluyor. Saka'yı koydum. Kevin De Bruyne, Kimi, Cancelo, Diaz, Van Dijk. E, şöyle yapalım. Cancelo'nun sağ bek şeyi daha yüksek. E, Cancelo sağ bek de olsun çünkü ek mevkisi var. E, gerçekten sağ bek de bulamadım bu arada yüksek reytingli. E, Diaz, Van Dijk, Courtois. Yedeklerimiz Rodri, Oblak, Nkunku, Lewandowski, Toni Kroos, Bernardo Silva ve Laporte olacak. Hemen diğer kalanlar takımına bakalım. Bu takımı da Inter Miami'ye koydum. Ee, şöyle bu takıma isim bulamadım. Yani Avrupa olmayanlar bunlar da. Victor Osimhen, Neymar, Messi on numaraya koydum. Salah, Casemiro, Valverde, Acuna, Marquinhos, Eder Militao, Hakimi, kalede Alisson var on birde. Yedekler Ederson Partey, Lautaro Martinez, Dybala, Bruno Guimaraes, Heung-min Son ve Fabinho olacak. Hızlı bir şekilde maça geçmek istiyorum. İki takımı ayarladım. Ee, Avrupalıların biraz daha reytingi yüksek gözüküyor ama hiç belli olmaz gerçekten. Ee, daha öncesinde buna benzer birkaç video daha çekmiştim. Kanaldan onlara da ulaşabilirsiniz. Değişik sonuçlar çıkıyor bazen ve, e, oyuncuların da bazıları gerçekten yıldızlaşabiliyor. Hiç belli olmayacak şeyler ki Messi'si falan var Inter Miami'nin. E, Avrupa olmayanların Messi'si, Neymar'ı falan var. O yüzden gerçekten sürpriz olabilecek güzel bir maç olacağına inanıyorum. Avrupalı oyuncular diğer ülkeli oyunculara karşı hızlı bir şekilde hemen maça başlayalım. E, Avrupalı oyuncuların e, hücum kurgusu bayağı iyi oldu. E, rotasyonu da çok iyi. Hatta Lewandowski hani yedek oynatıyorlar. Ama diğer taraftan da diğer oyuncuların da e, Messi'si var, Neymar'ı var, Salah'ı var. E, Osimhen bir tık zayıf kalmış olabilir santrafor olarak. Çünkü Avrupalı santraforlar daha bol. E, ama bence güzel bir maç olacak. Rekabet bol olacağına inanıyorum. Bakalım bu maçta bizleri neler bekliyor. İki takım da bu arada gerçekten harika. İki takım da inanılmaz. Bir tarafta Brezilyalı oyuncular birazcık daha yoğunluktaki. Şu anda Brezilyalı Casemiro'yu görüyoruz ekranlarda. Gerçekten hani takımın yarısı Brezilyalı diyebiliriz bu arada. Kanada oynadı Bukayo Saka. Saka kontrol etti, geriye vermek istedi. Osimhen araya girdi. Casemiro, Neymar. Osimhen. Messi koşuyor. Osimhen. Şimdi verdi Messi'ye güzel top. Lionel Messi değişik bir şekilde aldı topu. Messi önü birazcık boştu ama Virgil van Dijk topu kazandı. Erling Haaland. Saka.
Cancelo'yu gördü. Tekrar Saka. Bukayo Saka. Kimmich'e verdi. Haaland. Benzema. Saka. Saka ilerliyor. Bukayo Saka. Pasını verdi Haaland'a. Haaland'dan tek top. Benzema. De Bruyne. Tekrar Benzema. Benzema vurdu top ağlarda. Karim Benzema De Bruyne'nin pasını gole çeviriyor. Dakika yedide Avrupalı oyuncular bir sıfır öne geçti. Karim Benzema'nın golü. Asist De Bruyne. Gol Benzema. Avrupalı oyuncular hızlı başladı bakalım. Diğer ülkeli oyuncular karşılık verebilecek mi? Lionel Messi, Muhammed Salah, tekrar Messi, tekrar Salah. Salah hareketli. Muhammed Salah kendi oynamayı tercih etti. Salah hala hareketli. Verdi şimdi pasını Messi'ye. Lionel Messi ceza sahasında. Messi. Valverde topu aldı. Valverde. O da Uruguaylı. Onu da ekledik takıma. Valverde. Şimdi geriye döndü Casemiro'ya. Casemiro ceza sahasında hareketli. Casemiro. Benzema topa dokundu. Top yine Valverde'de kaldı. Valverde. Osimhen. Pasını verdi Neymar'a. Neymar bu sefer de Kimmich aldı topu. Andrew Robertson. Robertson'la Kimmich yer değiştirmişler galiba. Bakayım. Aynen. Buraya ben elleyemiyorum. E, defansife almış. Büyük ihtimalle gol attıktan sonra defansife alınca Robertson'la Kimmich'i yer değiştirmiş oyunda. Otomatik olarak. Kimmich'in de sağ bek şeyi var ya, mevkisi, ek mevkisi. Bukayo Saka. Saka. Bu arada demek ki Avrupalı oyuncular o bir golün üstüne yatacak gibi defansife çekmişler direkt formasyonu. Şimdi Saka. Pasını verdi Robertson. Andrew Robertson. Robertson. iki kişi geldi. Robertson şimdi pasını verdi Benzema'ya. Benzema. Benzema. De Bruyne ile oynadı. Kevin De Bruyne. Tekrar Benzema. Benzema ceza sahasında hareketli. Çıktı dışarı Benzema şimdi. Tekrar Benzema. Avrupalı oyuncular rakip yarı sahada, hatta ceza sahasına yakın yerde sürekli pas yapıyorlar. Dakika yirmi şu anda. Inter Miami çok etkili olduğu söylenemez. Saka. Benzema. Haaland. Haaland hareketli. Güzel eksiltti rakibini. Mbappe. Marquinhos. Mbappe. Marquinhos bir kez daha kritik müdahale. Mbappe. Benzema. Avrupa takımı bu sefer de Mbappe'nin kanadını kullanıyor. Mbappe. Tekrar Benzema. Bir kez daha Mbappe. Pasını verdi Haaland'a. Erling Haaland. Defans girdi araya. Casemiro. Messi. Muhammed Salah. Salah sakin. Salah yavaşlattı hücumu. Valverde'ye verdi pasını. Valverde. Valverde tekrar Salah'la oynadı. Muhammed Salah. Salah. Pasını verdi Messi'ye. Güzel pas. Lionel Messi Neymar'a bıraktı. Neymar karşısında Van Dijk var. Neymar kaleye dönmeye çalışıyor. Neymar şimdi verdi pasını Osimhen'den. Ee, değişik bir deneme. Pas denemesi sanırım. Ve ilk yarı bitiyor. Şu ana kadar iki tarafında çok iyi olduğu söylenemez. Karim Benzema'nın bir golü var. O golde şu anda Avrupalı oyuncuları önde tutuyor.
Neymar tekrar Acuna. Neymar pasını verdi Casemiro'ya. Casemiro. Osimhen. Muhammed Salah'la oynadı. Salah Messi'ye verdi. Messi döndü vurdu Messi. Lionel Messi. İlk denemesinde topu ağlarla buluşturdu Messi. Dakika kırk dokuzda durumu berabere yapıyor Messi'nin golüyle diğer ülkelerin oyuncuları. Benzema, Haaland, tekrar Benzema, tekrar Haaland, De Bruyne, Benzema, De Bruyne. De Bruyne Benzema paslaştı. Şimdi Mbappe'ye pas geldi. Kylian Mbappe, Benzema, Erling Haaland. Haaland sakladı topu Benzema'ya verdi. Eder Militao araya girdi. De Bruyne, Erling Haaland. Haaland ilerliyor. Haaland. Haaland hareketli pasını verdi De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne. De Bruyne ceza sahasına girdi. De Bruyne Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe. Mbappe sakin sakladı topu, pasını verdi Erling Haaland'a ama iyi bir pas değil. Haaland'dan da güzel bir kontrol gelmedi zaten. Out. Erling Haaland çıkıyor. Lewandowski oyuna giriyor. Avrupalı oyuncular ilk değişikliğini yaptı ve Bruno Guimaraes de Valverde yerine oyuna giriyor Inter Miami adına. Bruno Guimaraes. Eder Militao. Muhammed Salah. Osimhen. Tekrar Salah. Muhammed Salah. Messi koşuyor. Messi'nin koşu yolunu gördü Muhammed Salah ama Messi'den kontrol gelmedi. Andrew Robertson. Robertson. Kimmich'le oynadı. De Bruyne. Benzema. Tekrar Kimmich. Joshua Kimmich. Benzema'ya verdi pasını. Benzema. Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe. Ceza sahasına girdi Mbappe. Mbappe sakladı topu Benzema'ya verdi. Benzema'dan topuk pası Lewandowski. Lewandowski oyuna sonradan girdi. Dakika yetmiş altıda golünü attı. iki bir öne geçirdi Avrupalı oyuncuları Lewandowski. Karim Benzema'dan şık bir pas. Lewandowski zaten harika bir bitirici ve yine klasını konuşturdu. Topu ağlarla buluşturdu. Neymar'la oynadı. Neymar. Osimhen. Tekrar Neymar. Neymar hareketli pasını verdi Casemiro. Osimhen, Messi, Muhammed Salah. Salah ilerliyor. Muhammed Salah aşırtma denedi. Salah üst direğe vurdu. Dönen topu Cancelo uzaklaştırdı. Muhammed Salah doğrudan kaleye vurmak yerine aşırtma denedi ve üst direğe takıldı. Şimdi Lionel Messi. Messi hareketli. Messi Cancelo'yu geçemedi. Kanada oynadı Neymar. Neymar kafayla içeri indirdi Bruno Guimaraes. Neymar. Neymar pasını verdi Osimhen Courtois. Victor Osimhen vurdu, Courtois kurtardı, korner. Şimdi Inter Miami'den hücum odaklı bir değişiklik daha. Eşref Hakimi çıkıyor. Heung-min Son oyuna giriyor. Muhammed Salah korneri kullanacak. Salah yakın oynadı Lionel Messi'ye. Messi. Messi hareketli. Messi. Messi De Bruyne arkasını döndü Messi. Messi şimdi geçti De Bruyne'yi. Messi içeriye oynadı. Eder Militao topuk pası Muhammed Salah. Salah attı. seksen altıda iki iki. Tekrardan maça eşitlik geldi. Muhammed Salah'ın golü. Güzel bir korner organizasyonu. Messi birazcık inisiyatif aldı ama güzel de oynadı topla. Eder Militao'dan harika asist. Muhammed Salah topu ağlarla buluşturdu iki iki.
Dakika seksen altıda maça tekrardan eşitlik geldi. Şimdi Cancelo. Kylian Mbappe. Mbappe ilerliyor. Benzema. Lewandowski. Tekrar Benzema. Karim Benzema. De Bruyne ile oynadı. Lewandowski. Joshua Kimmich. Benzema. Benzema sakin verdi Mbappe pasını. Kylian Mbappe. Militao karşısında. Mbappe değişik şeyler yapıyor. Mbappe Militao'yu geçemedi. Bruno Guimaraes. Lionel Messi. Mohamed Salah. Tekrar Guimaraes. Salah. Lionel Messi. Messi Osimhen'e verdi. Osimhen. Osimhen saklamak istedi topu. Ruben Dias aldı. Bukayo Saka. Artık maç süresinin sonuna geldik. Artık doksan artı ikinin içindeyiz. Kimi? Joshua Kimmich. De Bruyne. De Bruyne pasını verdi Lewandowski. Lewandowski'nin önünde kalmadı top Alisson. Alisson Becker. Son anda, son anda maçı uzatmalara götürecek hareketi yaptı Alisson. Ee, uzatmalarla devam edeceğiz. Mbappe ile oynadı. Kylian Mbappe pasını verdi Lewandowski'ye. Lewandowski. Leva. Ceza sahasına girdi. Lewandowski hala ilerliyor. Lewandowski hareketli. Lewandowski vurdu. Önce direkt, sonra Alisson ve korner. De Bruyne topu aldı, korneri kullanacak. De Bruyne içeriye doğru ortaladı. Osimhen vurdu kafayı. Dönen top Kimmich'te kaldı. Joshua Kimmich. Topuk pası Mbappe. Ruben Dias. Ruben Dias. Burada Guimaraes'i geçemedi. Top sürekli yarı sahada taraf değiştiriyor. Şimdi Avrupalı oyuncular Manchester City'nin hücumu. Joshua Kimmich. Kimmich pasını verdi. De Bruyne tek topu Lewandowski içeride bomboş. Lewandowski ceza sahasında bomboş. Asla affetmeyeceği bir fırsat Lewandowski'ye. Geliyor ve o da topu ağlarla buluşturuyor. Takımını bir kez daha öne geçiren isim oluyor Lewandowski. Polonyalı yıldız santrafor Avrupalı oyuncuları bir kez daha öne geçiriyor. Dakika yetmiş beşti yanlış hatırlamıyorsam. Dakika yetmiş beşte attı bir tane. Bir tane de şimdi dakika yüz beşte atıyor. Erling Haaland yerine oyuna girdi. Farkını ortaya koydu Lewandowski. Salah şimdi verdi pasını Guimaraes'e. Bruno Guimaraes ceza sahasında. Bruno Guimaraes çekti topu. Pasını verdi içeriye. Muhammed Salah vurdu. Virgil van Dijk. Salah indirdi topu Courtois'ın üstüne. Aynı zamanda Bukayo Saka yerine Bernardo Silva girmiş Avrupalı oyuncularda oyuna. Şimdi Salah pasını verdi Lautaro'ya. Tekrar Lautaro Martinez. Lautaro Martinez topu aktardı Casemiro'ya. Neymar. Neymar hareketli. Neymar kendi ilerledi. Neymar hala ilerliyor. Neymar korner. Muhammed Salah topun gerisinde korneri kullanacak. Muhammed Salah ön direği ortaladı. Benzema orada Messi'ye vurdurmadı ama dönen top Neymar'da kaldı. Neymar iyi kontrol edemedi. Hala top Neymar'da ama. Muhammed Salah, Messi, tekrar Salah. Muhammed Salah ceza sahasına girdi. Salah hareketli. Cancelo girdi araya. Bir korner daha.
Salah yine topun gerisinde. Muhammed Salah. Salah ortaladı. Yine Messi'ye doğru. Messi bu sefer de Robertson Messi'nin vurmasına izin vermedi. Salah, Robertson ve bir korner daha. Artık Messi'yi açma Salah yani. Yok, yine Messi orta. Yine Benzema vurdurmadı. Zaten Lionel Messi Benzema yani hava topunda nasıl Messi daha şey olabilir ki? Niye onu ortalıyor? Neyse. Neymar. İçeriye oynadı. Muhammed Salah etkili olabilir. Salah kaleye dönemedi. Şimdi kaleye dönme çabası Muhammed Salah'tan pas verdi Lautaro. Lautaro Martinez. Topu ağlarla buluşturdu. Dakika yüz on sekiz. Belki de penaltılara bırakacak maçı Lautaro Martinez'in golüyle diğer ülkeli oyuncular. Lautaro Martinez sonradan girip oyunun belki de kaderini değiştirdi. Muhammed Salah burada kaleye dönmekte zorlandı ama pasını güzel verdi. Lautaro Martinez gelişine vurdu, topu ağlarla buluşturdu. Lautaro Martinez Courtois'yı geçiyor burada ve belki de maçı penaltılara bırakıyor. Lewandowski kanada oynadı Kylian Mbappe'ye. Mbappe kontrol etti. Tekrar Leva'ya verdi. Artık iki takım içinde son şanslar. Benzema'dan arkaya doğru bir top denemesi. Eder Militao hata yapabilir mi? Yapmadı. Lautaro Martinez, Muhammed Salah. Tekrar Lautaro Martinez. Belki de son hücum olacak. Lautaro'dan güzel top. Neymar'ın önüne doğru. Neymar kontrol etti. Neymar ilerliyor. Neymar ilerliyor. Neymar ilerledi. Neymar ceza sahasına girdi. Lautaro Martinez vurdu Courtois. Courtois kurtarıyor. Courtois kurtardı. Son korner belki de. Muhammed Salah. Salah korneri kullanacak. Muhammed Salah geldi. Muhammed Salah içeriye doğru ortaladı. Lewandowski vurdu kafayı. Top dışarı çıkıyor. Hakem uzatmaları da bitirdi. Maç penaltılara kalıyor. Açıkçası bu videonun bu kadar uzamasını, bu maçın bu kadar uzamasını beklemiyordum ama gerçekten e, maçın başında rekabetli geçeceği maçın belliydi ve güzel de bir maç oldu. İki tarafın istatistikleri bu şekilde. E, City ilk yarıda hatta doksan dakikada bence çok daha baskılı olan taraftı ama e, öne geçtiği skoru koruyamadı ve uzatmalara kaldı. Uzatmalarda da bence Inter Miami daha baskılı olan taraftı. İki taraf da maçı hak etti. Bakalım penaltılarda bizleri neler bekliyor. Şimdi Lewandowski topun gerisinde. Lewandowski geliyor. Lewandowski vurdu, Alisson Becker. Alisson Becker Lewandowski'nin penaltısını engelledi. Şimdi Neymar geliyor. Neymar. Neymar vurdu, top ağlarda Neymar. Courtois doğru köşeyi tahmin etti ama Neymar golü attı. Şimdi Mbappe, bir kez daha Alisson Becker. Muhammed Salah topun gerisinde. Salah geliyor. Salah topu ağlarla buluşturdu. iki sıfır penaltılarda Inter Miami önde. Benzema'nın bunu gol yapması lazım. Benzema topla kaleciyi ters köşelere gönderdi. Şimdi Acuna topun gerisinde. Acuna geliyor. Acuna vurdu, top ağlarda. üç bir. Avrupalı oyuncuların hiçbir penaltıyı kaçırmaması lazım topun gerisinde Toni Kroos.
Toni Kroos. Toni Kroos geliyor. Toni Kroos vurdu, Alisson Becker. Alisson Becker üç penaltı kurtardı. dört penaltının üçünü kurtardı, takımına galibiyeti getirdi. Alisson Becker. İnanılmaz oynadı gerçekten penaltılarda. Alisson Becker'den inanılmaz performans. üç penaltı kurtardı. dört penaltının üçünü kurtardı Alisson Becker. Takımına galibiyeti getirdi. Toni Kroos son penaltıyı kaçırıyor ve Inter Miami, yani Avrupalı olmayan diğer ülkenin oyuncuları bu videonun ve bu maçın kazananı oluyor. Ve evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like, o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Aynı zamanda başka nasıl formatlar çekebiliriz yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınızı dikkate alıyorum ve aynı zamanda format önerilerinizi de olabildiğince yapmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.